Merhamet duygusu sende yoksa, tuttuğun orucun ne manası var? Sofranda yoksula yer yoksa, bir ay aç kalmanın ne manası var? Terazin tartıda ayrı çekerse, dilin zehir gibi kalp incitirse, elin rüşvet alıp rüşvet verirse, kıldığın namazın ne manası var? Yalandan ant içip alışveriş yapanlar, avrattan habersiz eğri gidenler, haksızdan pul alıp haklı edenler, bu hacca gitmenin ne manası var? Haram pullarıyla villa dikenler, yetimin hakkını bölüp yiyenler, şer atıp birbirini bedbaht edenler, ölünce Yasin'in ne manası var? Namaz da oruç da kolaydı. Vicdanlı olmaksa çetindi. Asıl insan olmak lazımdı. Amelsiz Kur'an'ın ne manası var? Allah Ramazan'ı bizden razı kılanlardan eylesin.